Başka bir şey yapacağız. Ya Özgür'ün minibüsünde bırakacağız onları. Vallahi ömrümden ömür gitti. Çok zor oldu. Çünkü pandemi dönemi var. Yasaklara denk gelmemesi lazım derken çok güzel oldu ama zor oldu ama güzel güzel oldu ve güzel olacak inşallah. Ee, on üç on dört tane şarkıcımız var. Bozkurt İlham Gencer, Melihat Gülses, Işın Karaca, Yeşim Salkım, Murat Kekilli, son anda bize sürpriz yapan Kerem Cem, e, Tayfun Duygulu, ben, e, İpek Dinç, e, Recai Bey var, e, vakfımızda görevli, o da yönetim kurulunda, o da sesi çok güzel, Recai Çakır, o da söyleyecek. İpek Dinç demiştik, Ayben Ersoy var, Bodrum'da e, tanınan bir e, solistimiz. Emre Altınok var. Sunuculuğunu Toprak Sergen yapıyor. Bu arada Işın Karaca'yı söyledim sanırım. Ee, babası da Semih Sergen güzel bir şiir okuyacak. Buradaki amaç Engelliler Vakfı'na, Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı'na bütün gelirin aktarılması. Bütün biletler ve sponsor gelirlerin tamamı Engelliler Vakfı'na e, bağışlanıyor ve bu sayede de onlara tekerlekli sandalye olsun, güneş panelleri olsun, minibüs olsun, ihtiyaçları neyse o anlamda e, bir destek olacak. Gecemiz aynı zamanda şöyle kıymetli, proje bana ait olduğu için ben bunu iki sene önce İstanbul'da çok büyük bir e, merkezde yaptım. E, kaybettiğimiz rahmetli sanatçılarımızı anıyoruz. Onların yorumladıkları şarkıları söylüyoruz. Aynı zamanda bestecilerimizi, aranjörlerimizi anıyoruz. Müzik dünyasındaki bütün kaybettiğimiz değerlerimizi anıyoruz. O yüzden de elvedasız şarkılar dedik. Onlara elveda etmiyoruz. Onları bir nevi şarkılarıyla birlikte ölümsüzleştiriyoruz ve proje hiçbir zaman bitmeyecek bir proje. Artık gelenekselleşiyor. Özellikle bu akşamdan sonra önümüzdeki senenin projesi bile hazır. Amacımız her sene bunu yapıp e, elde edilen geliri bir vakfa ya da bir derneğe bağışlamak.
Bir kez daha Bodrum ve Bodrum'u sevenler engellilerine de sahip çıkıyorlar. İkincisini düzenliyoruz biliyorsunuz. Geçen sene düzenleyemedik. Bodrum Engelliler Sağlık Vakfı'nın toplumun bir projesi olduğunu, Bodrum'un bir markası olduğunu bir kez daha ispat etmiş oluyoruz.
Bodrum e, Engelliler Sağlık Vakfı Turgut Reis'te iki okul olarak hizmet vermektedir. Biz e, iki sene önce Antik Tiyatro'da e, engelliler yararına konser yapmıştık. Ciddi bir gelir sağlamıştık. O gelirle de e, engelliler için bir araç, e, engelli aracı satın almıştık.
Bu orada da Turizm Bakanlığı bize antik tiyatroyu ücretsiz tahsis etmişti. Bu sefer de Turizm Bakanlığımız e, antik tiyatroyu bize ücretsiz tahsis ederek ciddi bir destek sağlamış. Bodrum Belediyesi de sahneleri ve müzik sistemlerini kurarak bize desteklerini sunmuş. Ayrıca Sayın Valimiz ve Kaymakamımız bu konuda desteklerini, milletvekillerimiz desteklerini sundular. Biliyorsunuz biz Engelliler Sağlık Vakfı olarak Bodrum ve Yarımada'da köyler dahil yüz seksen tane öğrencimiz var. Öğrencilerimizi bu köylerden araçlarımızla alıyoruz, okulumuza taşıyıp okulda fizyoterapistlerimiz tedavilerini uyguluyor ve ayrıca atölyelerimizde sanatsal çalışmalar yapılıyor ve ailelerin üzerindeki yükü gün içerisinde almış oluyoruz.
Biz bu projede yer aldığımız için çok mutluyuz. İnşallah bundan sonra bu tarz daha fazla projede yer almayı düşünüyoruz.
Bu tarz sosyal sorumluluk projelerine gerek beldemizde gerekse ülkemizde global çalışmalar yapan Bitçi Teknoloji ve Çağdaş Holding olarak destek vermeye devam edeceğiz. Çok anlamlı bir organizasyon. Hem Sağlık Vakfı'nın engelliler için böyle bir etkinlik, organizasyon düzenlemesi hem de geçmiş dönemlerde sevilen eserlerin tekrar dinletilebilmesi adına yapılan çok iyi bir sosyal sorumluluk projesi. Emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum.